Koronavirüsü alarmı diyor. Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs dolayısıyla ülkemizde olduğu gibi Adana'da da yerel yöneticiler tarafından çeşitli önlemler alındı. Şimdi bakın, buradan ASKİ'ye bir çağrım var benim. Şimdi ne diyoruz? Bu işin şartı, bu işin şartı ne?
Ümit'e mi?
Temizlik.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
E insanlar evlerinden de dışarı çıkmasınlar, özellikle yaşlı insanlar. Peki o zaman insanlar suları kesik olursa temizliğini nasıl yapacak? İki aylık süreçte insanların sularını kesmeyin. Ha, iki ay sonra yaz da geliyor, kesersin. Belki bu virüs belasından da kurtulur. Ama siz suyunu kestiğiniz bir insanın yan komşusuna da zarar veriyorsunuz. Çünkü o hijyen olmayacak. Belki komşusuna bir şeyler buluşturacak. Bunu belirtiyoruz. Bu çağrımızda ASKİ'yi yönetenlere,
Ümit'e. Ümit Aygül'e.
Ümit, Be- Ümit Aygül Bey'e, ya en azından insanlara şu korona pisliğinden, virüsünden bu badireyi atlatana kadar hükümetin de bu konuda talimat ver, vereceğini düşünüyorum ben.
Evet.
Çünkü sen suyu kesersen borcunu ödemedi diye o insanı pisliğe de mahkum etmiş oluyorsun.
Doğru söylüyorsun. Bu ara
Bu, bu çağrıda en az iki ay, madem bu sürecek bu sıkıntılar, iki ay bu su açma, kapama, kesme ekibini biraz dinlendirin diye öneriyorum.
başka yerde görevlendirsin.
Başka yerde dinlendirsinler. Anlatabildim mi?
Evet.
Bunu da söylemiş olduk. Zaten ben hükümetten de böyle bir karar alınacağını ümit ediyorum.
Evet. Alınır ama dikkat. Bu konuda çok dikkatli.
Evet, ama ben olsam Adana olarak Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar beyefendi bu açıklamayı herkesten önce yapabilir.
Karalar beyefendi.
Yani bu koronavirüs tehlikesine karşı iki ay abonelerimize bir şans vereceğiz, sularını kesmeyeceğiz.
Ümit Aygül seni dinliyorsa ASKİ'den sorumlu o.
Evet, ona söyledik.